Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 11 Temmuz 2024 Perşembe, görüldüğü üzere saatler 17.57 iken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Seansın kapanmasına normalde zamanda 2 dakika, karanlık odayı da sayarsak 12 dakika var. Ancak seansın kapanmasını beklemeden Katılımevim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi hissesi KTLEV ile ilgili video çekmeye başlıyoruz. Zira tavanda ve tavanı da bir hayli güçlü. Bugün de tavan bozacağı benzemiyor. Bu nedenle seansın kapanmasını beklemedik. Bugün birkaç videoyu daha bu şekilde çektik. Zira tavan bozmayacakları 3 aşağı 5 yukarı belliydi. Alfa Solar Enerji bugün tavan oldu. Bunu çektik. Kale Seramik tavan oldu, onu çektik. Bunların tavan bozması beklenmiyordu ama yine de şimdi bir göz atayım yan ekranımdan. Alfa halen tavanda. Evet, Kılser de halen tavanda. Şu anda da Katılımevim tavanlamış durumda. Görüldüğü üzere saat 17.20 dolaylarında, 17.15 dolaylarında tavanladı. Neden tavanladı? Zaten toparlanmaya çalışıyordu. Bilindiği üzere 200 liradan buraya kadar geri çekilmişti. Bugün de toparlanmasını hızlandırıcı bir kap bildirimi geldi. Buna birlikte göz atalım. Saat 16.15'te gelen kap ile başlayalım. Hasılat paylaşımlı yatırım projesinin değerleme raporu hakkında denilmiş. Bursa ili Nilüfer ilçesi Odunluk Mahallesi 255 Ada 7 nolu parsel sınırları içerisinde bulunan mülkiyeti Bainbridge Gayrimenkul Ticaret AŞ'ye ait olan 100.000 metrekarelik gayrimenkulün %70'ini kapsayan satın alma işlemine konu varlığın değeri Talya Gayrimenkul Değerleme ve Danışmanlık Anonim Şirketi tarafından 11.7.2024 rapor tarih ve rapor numarasıyla hazırlanmış olup KDV dahil 4 milyar 838 milyon 400 bin lira, yani yaklaşık 150 milyon dolar olarak takdir edilmiş olup hazırlanan rapor ekte yer almaktadır denilmiş. Son derece önemli bir kap bildirimi. Buradan da PDF'i inceleyebilirsiniz. Ardından bir kap bildirimi daha geldi 16.15'ten sonra 16.27'de. Bu kap bildirimi de yine hasılat paylaşımlı yatırım projesi hakkında. 9.7.2024 tarihli özel durum açıklamamız ile şirketimizin yatırım planları çerçevesinde Bainbridge Gayrimenkul Ticaret AŞ isimli şirketin %70'inin satın alımı ile başlayan hasılat paylaşımlı inşaat sözleşmesi ile devam eden çok amaçlı gayrimenkul projesinin hayata geçirileceğini duyurmuştuk denilmiş. Şimdi atıf yapılan kapa dönelim ve ardından tekrar bu kapa geçelim. Şu kaptan bahsediliyor. 9.7.2024 yani 2 gün önce seans kapanışında gelen kap bildirimine Bainbridge ile ilgili atılan kapa atıf yapılmış. Burada da zaten Bu kapla ilgili ön bir bilgilendirme verilmişti. Biz de geçtiğimiz günlerde yine KTLEV'in Bursa'da satın aldığı CarrefourSA ile ilgili bir video çekmiştik 6 Temmuz'da. Yine burada da hakim ortak Bainbridge'ti bilindiği üzere. O şirketten %70'ini satın almıştı Katılımevim. Bu ara yatırımlarına devam ediyor. Dönelim tekrar bu atıf yapılan kapın ardından bugün atılan kap bildirimine. Bahsi geçen proje açık hava konseptli AVM, konut, ofis, otel, gösteri merkezi gibi birçok alanı içinde barındıran ve şirketimizin gelir elde etme garantisinin olduğu kapsamlı ve büyük bir proje olup detayları aşağıdaki gibidir. Şirketimizin Bainbridge Gayrimenkul Ticaret A.Ş. isimli şirketin %70'inin satın alımı 78.519.326 dolar tutarında tamamlanmıştır. Bainbridge Gayrimenkul Ticaret A.Ş. ile Atış Yapı Sanayi Ticaret Limited şirketi arasında hasılat paylaşımlı inşaat sözleşmesi düzenlenerek ön protokol tarafların imzaladığı niyet mektubu ile tamamlanmıştır. Atış Yapı iş bu sözleşme niyet mektubu ile elde edilecek proje hasılatının minimum 900 milyon dolar değerinde olacağını garanti etmektedir. Bu proje ile sağlanacak hasılat paylaşımının %55 oranında Atış Yapı'ya, %45 oranında Bainbridge Gayrimenkul şirketine ait olması konusunda mutabakata varılmıştır. Bainbridge Gayrimenkul Ticaret A.Ş. isimli şirketin sermayesinin %70'ine sahip olduğumuzdan dolayı bu hasılat paylaşımından şirketimizin minimum 283,5 milyon dolar gelir elde edeceği garanti altına alınmıştır. Buraya bir parantez açalım ne demek istediğini anlamayan arkadaşlar için. Şimdi Katılımevim diyor ki biz Bainbridge'in %70'ine sahibiz. Bu geliştirilecek projeden de 9 milyon dolar gelir garantisi veriliyor. Ve bu projenin %55'i Atış Yapı'ya, %45'i de Bainbridge'e ait. Dolayısıyla biz de Bainbridge'in %70'ine sahibiz. Buradan da hesapladığımızda 283,5 milyon dolarlık gelirimiz garanti diyor. Bursa ili Nilüfer ilçesi Odunluk Mahallesi 255 Ada 7 nolu parsel sınırları içerisinde bulunan mülkiyeti Bainbridge Gayrimenkul Ticaret AŞ'ye ait olan, bu da biraz önceki okuduğumuz KAP. 100 bin metrekarelik gayrimenkulün %70'ini kapsayan satın alma işlemine konu varlığın değeri Talya Gayrimenkul Değerleme ve Danışmanlık AŞ tarafından 11.7.2024 rapor tarih ve rapor numarası ile hazırlanmış olup KDV dahil 4 milyar 838 milyon lira yani 150 milyon dolar olarak takdir edilmiştir denilmiş. Bu da biraz önceki kapı, yine bu kapının sonuna eklemişler. Şu bildirimden bahsediyorum. Şimdi bu çok güzel kap bildirimleri sayesinde hisse bugün tavanladı ve güçlü şekilde de tavanında alıcı bekliyor. Birazdan bu rakamı da sizle paylaşacağım. Bugün gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 48 lira 96 kuruş oldu. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye 53 lira 90 kuruş oldu. Ki zaten bu da tavan seviyesiydi ve günü de tavandan kapattı. Şimdi yan ekranından bir kez daha kontrol ediyorum tavan bozdu mu diye, bozmadı.
Ağırlıklı fiyat ortalaması 51 lira 75 kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının üzerinde gün kapanışı yapması da pozitif. Hacmi 17,5 milyon lotu buldu. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık 60 milyon lotu var. Bu lotların takribi 3'te 1'inin, %30'unun diyelim daha doğru tabirle hacme konu olduğunu söyleyebiliriz. Bu da yaklaşık 900 milyon lira olarak gerçekleşti. Hacim rakamı katılım evin paylarının bugün itibariyle. Bundan da bahsettikten sonra gelelim tavanında kaç lot alım için bekliyor. 9 milyon 621 bin lot tavanında katılım evin paylarında alım için beklediğini görüyoruz. 53 lira 90 kuruş fiyattan. Alıcı sırasında görüldüğü üzere Garanti BBVA'nın yer aldığını görmekteyiz. Satıcı taraf ise daha dağınık görünmekte. Peki AKD'si ne durumda? AKD'sinde Garanti BBVA'nın tabiri caizse tahtayı bugün süpürdüğünü görüyoruz. 11 Temmuz 2024 Perşembe günü itibariyle Garanti BBVA tahtadan 1 milyon 600 bin lottan fazla alım yapmış durumda. QNB Finans 181 bin lot, Oyak Yatırım 109 bin lot, BOFA 47-48 bin lot, Yatırım Finansman 40 bin lot, diğer aracı kurumlarda 66 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta Vakıf Yatırım ilk sırada görüyoruz, 280 bin lot satmış. Ziraat Yatırım 262 bin lot, Marbaş 236 bin lot, İş Yatırım 231 bin lot, Meksa Yatırım 155 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 892 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcı tarafı bir hayli dağınık. Diğer kaleminin %43 ile satıcı tarafta ilk sırada yer aldığını görüyoruz. Ayrıca Vakıf Yatırım ve Ziraat Yatırım gibi genellikle bireysel yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlardan da yoğun satışlar görülmekte. Dolayısıyla pek çok farklı aracı kurumdan satılan malın Garanti BBVA öncülüğünde genellikle kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı QNB Finans, Oyak Yatırım, BOFA, Yatırım Finansman gibi kurumlarca toplandığını görüyoruz. Bu da son derece pozitif bir durum ve hissede bu güzel AKD ile tavanlamış oldu. Bu AKD'nin hakkını verirse yoluna devam etmesi gerekir. Yarın da hafta kapanışı çok önemli. 12 Temmuz 2024 Cuma günü. Hafta kapanışında pozitif yapacağını düşünüyorum. Uzun süre sonra ilk defa yatırımcılarının yüzünü bir nebze olsun güldürmeye başladı. Peyderpey 3 hanelere gitmesini bekliyorum. Yeniden orta uzun vadede katılım evim paylarının. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar yarın için şimdiden herkesin hafta kapanışı güzel olmasını dilerim. İyi akşamlar.